Arkadaşlar, bugün sizlerle eski tabletimi inceleyeceğiz. Bu tablette neler olmuş onlara bakacağız arkadaşlar. Bugün inceleyeceğiz arkadaşlar. Benim tabletimi bugün inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Bir dakika. Jasper. Şifresi. Bakın DS izliyordum. Şuradan. Sıkıldım, kapattım sonra. Çık çık çık. Brawl Stars videoları gelir arkadaşlar yarın. Yarın bakın arkadaşlar, telefon böyle bir oyun var abi, böyle oyunlar var. Şimdi hangisine girsek arkadaşlar? Mungus var, pizza var. Şuna girelim. O zaman bunu girelim, hadi bakalım. Gir gir. Bu telefon birazcık zor oynanıyor. Bunda da olsun ama oynayacağız bir şekilde yani. Bu videoyu çeken yok. Ben de çekim dedim yani. Eski tabletini inceleyen kimse yok yani. Abi herkes yeni almış. Benim lan kaç tane benim eskiden çok tabletim vardı ama maalesef birisini kırdım arkadaşlar. Normalde 2 olacaktı, 3 tane olacaktı. Benim bir tane daha tabletim vardı arkadaşlar. 4 olmuştu. 2 olmuştu. Şimdi arkadaşlar niye o telefon bende diye sormayın. O biliyorsunuz o kırıldı arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. O kırılmıştı abi. Tam ekran gitmişti. Ekran yani hiçbir şey yani bozulmuştu hatta. Sonra babam eski telefonu bana verdi. Artık kılıfı da yok. Arkası da kırık zaten. Kılıf yok diye neden kılıf yok diye sormayın. Çünkü arkadaşlar. Çünkü ne oldu söyleyeyim mi? Arkadaşlar sonra kardeşim, benim küçük kardeşim almış. Sonra kılıfı yırtmış, çıkarmış, almış. Sonra kılıf gitti arkadaşlar. Hamur yoğruluyor, güncelle. Hamur hadi diyoruz arkadaşlar. Ben gireceğim, böyle kalsın ya. Böyle kalsın diyorum ya. Hamur yoğur. Gün 4. Evet. Durun lan, durun, koluma çek. Sadece pizza üzerine haber kanalı kurmak çok mu iyimserlik izleyicilerime cevapları sizi şaşırtacak. Bir başka haberimize malzeme festivallerimiz 21 altın pizzeria çağını beraberinde getiriyor. Getiriyor. Lan getiriyor.
Bütün ay boyunca pizzanın tatlarını kutlayacağız. Ya aman geç geç haberleri hiç okuyamam valla. İzlemek istemiyorum ya. Geç. Hayda hayda. Ya ne oluyor oğlum ya? Hayır yüklemiyorum kanka, yüklemiyorum. Çık. Allah'ını seviyorsan çık ya. Play Store'dan da çık. Reklam çıktı arkadaşlar. Bu oyunu ben bir kere indirdim. İndirdim ha, öyle hatırlıyorum. Hani indirmiştim burada galiba, burada ya da bu telefonda indirdim benim çektiğim. Şöyle gözükse daha güzel olacak ama siz izleyemezsiniz diye. Maalesef öyle koyun, böyle yapmak zorundayım arkadaşlar. Lan ne bitmem bir reklamsın, durduruyorum videoyu. Neyse bitti arkadaşlar, durdurmamıza gerek yok. <sighs> Bu arada bana bir gün daha zaman verin. 30 Ocak'ta hepinizin resmini çizeceğim ya da bugün çizeceğim arkadaşlar. Zamanım olursa kahvaltımı yapacağım. Yemeğimi yiyeceğim. Saat 17.00'da belki çizerim arkadaşlar. Belli olmaz yani. 1, 2, 3, 4. <laughs> Abi izlemiyorum. Daha sonraya basacağım, dur. Ne olur bak. Hiç param yok ama bana bir pizza, bir ikram. Nasıl bu güzel hediyeyi verebilirim. Tamam. Yani şimdi ne olabilir ki pizzanın içinde? Ne olabilir bakacağım. Burada mı yapılıyor arkadaşlar, ona bakayım bir. Arkadaşlar pizzayı yapıyorum. Yani pizzanın kötüsü yoktur. Ben mantarlı pizza bile yiyorum yani. Unutmuşum lan oyunu, dur. Ne yapıyoruz buradan? Heh. Üstüne koyuyoruz, hatırladım. Dedim yani. Şuralara şöyle koyalım. Rezil oldu birazcık ama kamera elimde zor oluyor yani.
Şunu. Şöyle bir iki yerden ketçap yapıyorum. Yaptım, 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 yaptım. Şöyle bol şöyle olsun arkadaşlar. Bol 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 şöyle şöyle. Oyundan çıktım. Gir. Gidiyor. Ana. Bütün yemek boşuna gitti galiba vallahi. İmdat. İmdat. Evet arkadaşlar, tabletimi bu arada inceliyorum. Eski çok oynamıyorum yani. İstesem oynayacağım. <gasps> Sen nereye çarptım? Bir yere çarptım. Çok acıyor. Videoyu 80 saat sonra yayınlayacağım. Öyle işte hocam. Şaka şaka. Bilecik. Da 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 da. Lan nereye basıyorum ya? Hay. Uf, tamam aynı. Yine aynı arkadaşlar. Of, istemiyorum ya. Şunu vereceğim. Şu hamuru vereyim yesin. Buraya. Buraya. Şuraya. Şu yanlarına. Güzel arkadaşlar. Burası birazcık saçma olacak ama olsun. Arkadaşlar böyle yapıyorum. Arkadaşlar şunu koyuyorum. Gidiyor, hadi sen de hızlı git. 15 mi? Ne ara 15 ya? Hadi umarım beğenir.
İçin tamam. Bugün daha sulamadım, sen sular mısın? Suluyor. Tekrar vuracağım. Yemek nereye bu yakama? Ne? Çıkınca arkadaşlar böyle yazıyor zaten. Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Geldim arkadaşlar, yemek yedim. <laughs> Ama niye video bitirmeyin sormayın. Tekrar uğraşamazdım. Dur lan, nasıl açılıyor bu tablet? Açtım. Heh. Ne olsun diye mi? Ya oğlum <laughs> ne diyorsun ya? Yarısı sucuklu olsun diyor arkadaşlar. Yarısı sucuklu diyor. Yarısı sucuklu yani. Nasıl bir pizza şekli ya. Yorum yapıyorum arkadaşlar. Yorum istediğim kadar yaptım yani şu an. Yarı sucuk. Yarı sis. Sis ne ya? Peynirsiz olsun. Yarısında sosisler ve sos. Sos, sos dediği yani şu. Yarısında da sos olsun diyor. Bu nasıl pizza şeklidir abi ya? Kesin beğenmeyecek. Şunu yarısı böyle olsun değil. Peynirsiz. Abi dünyanın en saçma şeyini yapıyoruz şu an. Ve sos diğerini. La dur lan dur. Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza. Şurum. La bunu çöpe atalım bir. Ne demiş? Yarısında sos olmayan bir peynirli pizza istiyorum. Komple peynir yani. Komple peynir yapıyor. Sadece peynir mi yiyorsun ya? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Hızlı geçsin. Ya of, hiç izleyemezdim. Geç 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 geç. Abi ya bu nasıl pizza tarifidir abi ya.
Şunu. Ben böyle yiyebilirim. Allah'ım inşallah. Beyefendi sizin istediğiniz gibi yaptım bu arada. Biraz sosu. Neyse olsun abi. Olsun. Bir yarı sucuklu yarı sosisli pizza lütfen. Ya oğlum bu ne ya? Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bu nasıl bir pizza tarifi oğlum, siz ne yiyorsunuz ya? Neyse arkadaşlar, başka oyuna geçiyorum hemen. Sıkıldım bundan. Roblox var. Playground var. Solar Smash var. Çok özlemişim lan tablet. Evet, tabletimizdeki oyun açılıyor. Doğru. Jasper. Benimkinin markası hatta Pro. No thank you yazdım arkadaşlar. Hayır teşekkürler yani. Şuna basıyorum valla. Benimki güncellenmedi, o yüzden şanslıyım. Dandır. Hayda ne şanssızız ya. Kitli. Aa, kitli zannediyordum. Kitli değil, vallahi çok şanslıyım ha. Vallahi billahi çok şanslıyım arkadaşlar. Diğerlerinin de kilitliydi. Gel hangi dünyayı yok etsek? Dünyayı niye yok ediyorum ben, manyak mıyım? Yer halini yok edeyim bari. Hayda. Sonra arkadaşlar bakın bakıyorum. Size gösteririm bulunca. Buldum. <laughs> Aa, bunu yok etmek bu arada çok kolay. Buradan alay ve çak. Bakın. Bega. Gel gel gel. Alt kal alt kal arkadaşlar. Ah. Ay kalbim mi?
Yasak değilse yasak. Aha çekirgeyi yok ettik. Şimdi bütün silahları deneyeyim. Bir bir. Dostunu ya hadi. İnsan bir teslim olur. Dünya. İnsan bir teslim olur. Şimdi Aprodi. Lan senin arkadaşın dünya mı? Ben özür dilerim diyor, sana onu fırlatacağım. Aa, fırlatma dur. Gelme. Gelme. Gelme lan, ben izleyerek gelmiyorum ki. Allah Amerika'da gitti diyor. Lan gelme. Lan ben sanki isteyerek geliyorum. Ya insan arkadaşını yer mi ya? İnsan bir teslim olur. Allah içinde patladı. Ya! Karnı patladı arkadaşlar. Karnı patladı. Şurada karnı patladı adamın. Adamın karnı patladı. Sakın bir daha yeme. Yiyeceğim. Tamam. Ye. Ağzına bütün yemekler. Bütün yemekler. Aa, arıyorlar görüyor musun? Yemek yesin galiba. Yazık. Arkadaşlar gariban yemek yiyor. <laughs> Yemekleri alıyor. <laughs> Gariban karnı büyük bir patlıyor. Aa, vallahi patladı arkadaşlar. Kafa da gitti, beyin de gitti. Her yer gitti. <laughs> Bunu durdurursun herhalde. Ya bu küçülüyor. Gel arkadaşlar, vallahi küçülüyor la bu. Durun bakın. Bakın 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 bakın. Bakın bakın ne oluyor, izleyin izleyin. Küçülüyor küçülüyor. Nasıl küçülürsün? Sen küçülmeyi hak etmiyorsun. Ama bunu hak ediyor. Ya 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 ya. Ateş ediyorum. Dünya çok güzel oluyor la. Lan bir o niye mi var? O niye mi? O kötü bir şey. Ağacımızı yemesin. Ağacı rahat bırak var. <laughs> Dondu arkadaşlar valla. İyileştiremez.
Artık koruyabilir kendi yerim donda. Kendi gibi bilmem. Arkadaşlar biraz mı benzedi? Bir şeye benzedi. Lan bir şeye benzedi. Ama üstüne bir şey çizdik la. Bakın bakın. Maymun çizdik la. Lan üstüne maymun çizdik. Çok güzel. Biraz daha açacağım. Var la. Hediye ah. Hediye sakın yiyeyim deme. Niye donarsın? Hadi abi hediye. Hediye. Bu. Ne çıktı? Aa, hediye değil. Şuna bakın. <laughs> Hediye hayırlı olsun. Bir dakika lan. Lan. Rızlar solucanı yiyor bu. Vallahi yiyecek lan adamdan ne istiyorsun solucandan? Solucan galiba ölüyor arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, vallahi yiyecek onu. İçinde dolanıyor, o da onu yiyor, bir belli değil kim kimi yiyor ya. Abi kapan bir adam. Ya bir vallahi kötü şeyler oldu arkadaşlar, ben bunu acıdım. Olamaz. Maalesef reklam izlememiz lazım artık. 15 tane alayım. Hey aldı. Şimdi arkadaşlar buna hediye olarak güzel bir şey gönderdim. Şimdi bu şuraya hediye yazacağım. Hediye gücü, hediye gücü. Bye bye. Şimdi hepsini yesin. Ana neler çıktı? Vıy. Arkadaşlar çok pis şeyler oluyor bu dünyaya. Çıkacağım, dur oyundan, çıkacağım. Çıktım. Yine kendi videolarımızı izleyek biraz. Kitaplık. Daha sonra videolarımız. Videolarımız sizin videolarınız yazıyor. 22 Eylül 2023 son çektiğim video arkadaşlar. Ana 7 aboneyim.
En son arkadaşlar 4 ay sonra çekmişim. Kendi videomu ya da izlemeyeyim. Başka bir şeyler de izleyebilir. Oradan uygulaması nasıl açılır diye bir video var. Kapatayım. Peki. Gene. Tencere. Evet, tencere tavan ne yazmışlar? Kötü bir şey yazdılar. Bence o yüzden hiç göstermeyeyim ben size. Bir o kadar daha da görüşürüz.